Özlem Hanım'ın çay saati menüsünden krem karamelli kek. Karameli için yedi yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı su. Kreması için beş su bardağı süt, beş adet yumurta, üç yemek kaşığı toz şeker. Keki için üç adet yumurta, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı süt, iki su bardağı un, iki yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Süslemek için yarım su bardağı şeker, iki yemek kaşığı su, bir adet muz.
Evet, şekerimizi de alalım.
Krem karamel mi deniyor?
Şimdi
Karem, krem.
krem karamelli kekimizi yapıyoruz. Diğer adıyla Kudretullah.
Çünkü mucize gibi bir şey.
Evet, şimdi göreceğiz hep beraber. Bakalım. Ee, şöyle biraz yarım su bardağından biraz fazla gibi bir şeker koyacağız. Evet, yedi oldu galiba.
yedi.
Tamam, şöyle bakayım tavayı alsın. Ondan sonra iki yemek kaşığı koyalım. Ben orada şuradan bir spatula alayım.
iki. Aslında şu suyu koymasanız bile kısık ateşte o şeker erimeye başlıyor ve çok güzel bir görüntüsü oluyor.
Tamam. Evet. Şöyle ben bir karıştırayım onu.
Yapışmaması için şunu sudan geçirmek istiyorsun.
Evet canım, onu bir su, sudan şöyle geçirelim.
Şöyle.
Çünkü krem, e, karamel yapıyoruz ya, dibi yapışmasın diye. Çok oynamayacağız şekerimizle. Şöyle bir ıslattıktan sonra bırakacağız. O kendi yavaş yavaş yanmaya başlayacak.
Şöyle bir kek kalıbına ihtiyacınız var. Yağlamıyoruz, sudan geçiriyoruz.
Evet, çünkü e, amacımız burada kekin değil de karamelin düzgün çıkması. <laughs> Sen istersen poğaçalarımıza bir bak.
Çıkaracağım onları.
Tamam.
Hazır onlar.
Hı. Sen istersen şekere bak. Ben de orada e, karamel yapayım mı?
Gel. Olur.
Tamam. Şimdi bunu e, yarım litre sütle de yapabilirsiniz. Biraz bu kalıbınızla alakalı bir durum. Bizim kalıbımız biraz geniş olduğu için ben bir litre sütle yapacağım.
Tamam.
Eğer biraz daha küçükse sizinki yarım litre sütle de yapabilirsiniz. E, bunun içine ben beş tane yumurta kırıyorum. bir litre süte.
Bu pişmeyen bir krema diyebilir miyiz şu an yaptığım?
Aynen aynen. Yani bunu mesela normal küçük kalıplara koyup krem, karamel tatlısı da yapabilirler bu aynı tariften.
Bir kere yapmıştık böyle bu ters çevrilen, değil mi böyle?
Evet, ters çevirince şey karamel akacak.
Güneyde bir yerde yapmıştık ve bu benim en sevdiğim tatlı aslında.
Çok hafif ve çok lezzetli.
O kadar kolaymış ki meğerse. Aa olmuştum yaptığımızda ama deyin ki cesaret edip bir daha yaptın mı gerçekten yapamadım. Şununla birlikte değil mi? Şu an yaptığın şekerle birlikte birleşince o tatlı oluyor.
Evet. Aynen öyle. Krem karamel tatlı olacak.
Krem karamel.
Bakın güzel bir sarı renk aldı, görüyor musunuz? Bu rengi amacımız yakalamak. Şimdi bunun içine de üç yemek kaşığı kadar şeker koyacağız.
Bakın çok güzel bir karışım elde ettik burada. Bu karışımımız şimdi burada dursun. Ben bir karamelimize bakayım. Tamam, o yanmaya başlar.
Şimdi bir de kekini yapacaksın.
Evet, bir de kekini yapalım şimdi. İstersen biz diğer bir kapta kekini yapalım bu olana kadar.
Olur.
Tamam.
Şöyle.
Fırınımız yüz seksen derecede olacak. Ha, buradan yumurtalarımız hemen burada. Ee, Nursel'cim kekimiz klasik kek. üç yumurtalı. Bir şeker koyacağız, bir su bardağı şeker koyacağız. Şimdi mikserimizle güzelce çırpalım.
Bu oldu.
Evet Nursel'cim, onu hemen e, şunun içine dökeceğiz. Güzel şöyle yayarak. Güzel her yerini alacak şekilde. Fokurdamayı duyuyor musunuz?
Evet, niye fokurdadı?
Çünkü suya döktük. <laughs>
Ha. Şimdi bu donacaktır soğuk kaba.
Donsun, tamam donsun. Sıkıntımız yok bizim onunla.
Hmm.
O sonra e, sıcak kaynamış suya oturttuğumuzda şey yapacak, eriyecekler.
Şimdi bu ters çevrilince, ya piştikten sonra bir sıcak suya oturtacaksın sen bunu.
Evet, aynen.
Alttaki karamel bir ısınsın, kolay çıksın diye. Ve benim en sevdiğim görüntü çıkacak ortaya. Böyle bir akacak onlar.
Pasta, aynen öyle.
Evet.
Ee, şimdi kremamızı dökmemiz gerekiyor üzerine ama ilk önce kekimizi bitirelim.
Bence de sönmesin.
Sönmesin. Aynen öyle. Biraz daha bunu şöyle bir çırptık. Şekerle yumurtayı güzelce erittik.
Bir bardak.
Yarım bardak yağ, bir bardak da süt. Hı, iki su bardağı da un koyacağız.
Şunun iki tane koyarsam.
Şöyle bir karıştırayım. Bir su bardağı mı tekabül ediyor?
Hı, iki tane koyarsam.
Bir, bir, iki. Şimdi vanilya ve kabartma tozumuzu da unumuzun üzerine döküyoruz. Ay, dibinde kalmasın.
Bu da artık öğrendik. Çok klasik. Unun içine atıyoruz ki eşit bir şekilde dağılabilsin.
Evet. üç yemek kaşığı da kakao koyacağız. Hepsi bu. <laughs> üç yumurtayı çırptım önce. Hı, üstümüze sıçramasın.
Senin burcun ne?
Koç.
Yerinde duramayan bir kız çocuğumuz var. <laughs> Resmen.
Hı.
İki dedin değil mi?
Evet canım. Yani şu rengini şey yapacak kadar. Evet Nursel'cim, kekimiz de hazır canım. Şimdi erittiğimiz şekerimizi böyle biraz ıslattığımız kalıbımıza döktük. Şimdi karamelimizi dökeceğiz. Şöyle azıcık köpüğünü alalım üstünden. Dökelim.
Köpüğünü istemiyor musun?
Bir şey, azıcık alalım onu biz.
Alalım istiyorsan.
Şurada bir kaşık vardı.
Bir kaşık.
Çünkü neden biliyor musun? E, kekin etrafını sarıyor o köpük sonra.
Hmm.
Azıcık şöyle köpüğünü alalım. Karıştırdığımız için köpük oluyor doğal olarak. Tamam. Hoppa. Dökelim şimdi.
Tamam. Hı, tamam.
Kap hatası yaptığımız için biraz ortalığı batırdık.
Evet. Azıcık döküldü. Bir şey olmaz.
Önemli değil.
Tamam. Şimdi güzel, normal, klasik kekimizi yaptık. Gel Nursel'cim gel. Action var burada. <laughs> Şimdi yavaş yavaş
Şimdi şok olacağım. Benim de sizin de bir görüntü. Bu şimdi şambul şumbul süt.
o, süt bildiğiniz aynen süt, bir şey yok içinde. Bir yumurtamız var, şekerimiz.
Keki içine atacağız
Şimdi yavaş yavaş bunu böyle etrafını dolaya dolaya. Aa, boşuna ayrı ayrı yaptık. Değil mi? Karıştı hepsi birbirine.
diyorsunuz siz de.
Diyorum.
Ama
Ama pişince üç kat olacak. Gördüğünüz üzere bu hepsi birbirine karıştı. Şimdi biz bunu daha önceden kaynattığımız su dolu bir e, tepsinin içine oturtacağız ve yüz seksen derecede pişireceğiz.
bu arada çok e, umduğumdan kolay bir tarif çıktı.
Azıcık
Ben böyle eyvah üç karışım, üç kek böyle bir gözüm korkmuştu.
yok. Suyu azıcık daha koyabiliriz aslında.
Tam tersine çok kolay, zamanımızı almayan bir tarif oldu.
Duyuyor musunuz şeker çıtırtılarını? Sıcak suya koyunca şeker erimeye başladı hemen.
Aynen.
Evet, bunu şimdi mesela fırına götürmekte.
Artık ben onun yalancısıyım. Dedi ki bana bütün üç karışım yapacağım. Hepsi birbirine girmiş gibi gözükecek ama piştiğinde hepsi tek katman olacak dedi.
Evet.
Onun <laughs> yalancısıyım. Bakalım göreceğiz nasıl bir şey oluyor.
Dikkat et. Ben sana fırını açayım mı?
Çok sıcak. Dur. Her tarifte olduğu gibi pa- böyle pastalarda bir gece önceden yaparsanız çok büyük garanti olur.
Hadi bakalım. Garanti çıkar. Evet.
Ama bizim de daha vaktimiz bol.
Bismillah. Tamam.
Yes.
Çok güzel oldu.
Kaç dakikada ne kadar
elli elli beş dakika sürecek.
pişecek?
Pişecek.
Kaç derece?
yüz seksen.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Aslında
Şundan o kadar korkuyorum ki şu an. Bu arada ne oldu?
bak istersen canım.
He? Nasıl bakayım? Açayım mı?
Ya aç artık. Sönmez o artık.
Bizi mi kandırıyor acaba? Sıvılar birbirine karıştı. Olacak mı dersiniz? He? Sanki bu pişmiş mi böyle bir gel bakalım.
Tamam ya. Olmuştur.
Çıkarıyor muyum?
Bakayım. Evet, olmuş. Harika.
Şimdi e, ayırayım mı suyun içinden onu?
Yakma kendini aman. Tamam, artık ayırıyoruz.
Çıkarayım.
Ama bunu direkt buzdolabına koymuyoruz.
Tabii.
Ee, bunun biraz kendine dinlenmesi lazım.
Tamam.
Bu böyle bir yarım saat falan e, sıcaklığını atacak. İlk sıcaklığını atacak. Ondan sonra koyacağız. O şimdi orada durabilir.
Çok merak ediyorum. Keşke bir an önce soğusa. Çevir bakalım pastanı.
Hadi bakalım. İnşallah güzel olur. Güzel böyle suyumuzu oturtturduk. Şurada çevireyim karameli falan akmasın. Hoppa. Düştüm bakalım.
Yes.
<laughs> <laughs> Nasıl oldu?
<laughs> Karameli kalmış mı biraz?
Ama e, herhalde çok eritem şey su biraz şey olduğunda galiba.
Şey yapayım mı biraz, ocağı tutayım mı?
Olur, sen bilirsin.
Olur mu?
Yani böyle de gayet güzel görünüyor. Üç kat zaten.
İyi, tamam. Süper.
Gördüğünüz üzere
Ha, aa, şu anda şey kendime geldim. Ee, ya yeni açanlar niye bu kadar şaşırdım? Biz üç ayrı karışım yaptık. Şu en altı bir karamel yaptık, döktük. Ortasına sulu ne deniyor ona?
krema yaptık. Krema gibi bir şey.
Krema, böyle süt ve süt ve yumurtayı karıştırdığımız bir karışım bu.
Aslında sütle yumurtayı karıştırdık.
Krem karamel aslında yapmış olduk. En sona da bildiğiniz kek yaptık. Ağır yani kek yaptık. O şu süt ve yumurtanın üstüne döktük. Şangır şungur. Karıştı o karışım. Piştikten sonra tekrar ayrışmışlar. Nasıl?
İşte.
Allah Allah. Kudretullah. <laughs>
Nursel, ne unuttuk?
Unutmadık. Şimdi zamanıdır.
Şimdi zamanı. Evet. <laughs> Hemen bunun üzerine bir karamelli sosumuzu yapacağız. Evet Nursel'cim, gene şöyle yarım su bardağı kadar şekerimizi koyacağız. İki yemek kaşığı da su atalım onun içine.
Sıcak soğuk fark ediyor mu?
Fark etmez.
O zaman soğuk su koyalım.
Tamam, ben hemen şuradan su alayım.
Ben de masayı hazırlıyorum sen onu yaparken.
Nursel'cim ya, Ayşe, Ayşe abla ne kadar çok ütü yapmış yukarıda ama ne kadar güzel el işleriniz var. İğne oyaları, beyaz danteller. Ay çok beğendim.
Bizim Ayşe ütüyü acayip seviyor. Kapatıyor kendini. Ne yapıyorsun? Her şey ütülüyor. Her şeyi.
Ne kadar güzel. Bize de gelsin.
Deli. Ben de yani ben de hep böyle bir şey istemiştim zaten. Ben de hiç sevmem ütü yapmayı. Her şey ütülüyor. Ne bulursa.
Hele yazın, hele yazın çok zor yani.
<laughs>
Ütü yapmak.
Hmm.
Hızlı hızlı şimdi yapacağız. Çok tehlikeli bir iş.
Ay şu anda çok fena çekici geldi bu bana. Böyle bir şey yapınca. Cazur cuzur. Öf, muzlara da muzlara da.
Evet Nursel'cim. Ay resmen güneş gibi oldu. Baksana ya.
Evet.
Krem karamelli kekimiz, diğer adıyla Kudretullah hazır. Hadi masaya.